Akbank üzerinden Viop işlemleri nasıl yapılabilir? Bu videoda bu soruya yanıt vermeye çalışacağız. Anlık borsa ve Akbank yatırımcı mobil uygulamalar aracılığıyla piyasa verileri seans boyunca takip edebilir, Viop alım, satım ve emir izleme işlemlerinizi kolaylıkla gerçekleştirebilirsiniz. İşlemlerinizi desktop üzerinden yapmak için Anlık Borsa uygulamasına Akbank internet giriş yaparak yatırım hizmetleri menüsünden ulaşabilirsiniz. Mobil uygulamalar üzerinden de işlemlerinizi dilediğiniz her an kolaylıkla yapabilirsiniz. Akbank Yatırımcı mobil uygulamasını indirerek veya mobil yatırım ve döviz işlemlerim yatırım işlemi yap adımı üzerinden Viop alım satım emir izleme işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Umarız bu video sizler için yararlı olmuştur. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.